İşte bu nefsi sürekli olarak kızması, kınaması, kırılması, üzülmesi, incinmesi gibi hallerden dolayı nefs şeytanla, ağababasıyla ve onun insan ve cin şeytanlarıyla ortaklaşa iletişim kurarak içimizde ona karşı öcü böcü diyenlere karşı bir savaş ve saldırganlık içerisine düştü. Dikkat edin, dünyadaki zulüm olan şeylerin çoğu tarikat, cemaat gibi mensuplara doğru ilerler. Sebep, en büyük ayet zaten açık. Allah ile kandırandan daha zalim kim var ayeti buna aşikardır. Hatta burada kardeşlerimden bir tanesi çok iyi biliyor. Nefsi belli bir noktaya <laughs> ulaşmış bir tane vatandaş şey yaptı. Kendisinin cinleri yönettiğini, hatta onların Müslümanları yönettiğini, işte sağdan soldan ilim aldığını, büyü, sihir falan muhabbetleriyle ilgili şey yaptı. Biz ona bir ses kaydı gönderdik kardeşimizin vasıtasıyla. İşte biz ona şeytanlarımızı gönderdik de şöyle de böyle de, bak işte azgınlıklarının sonu yok. İşte bunlar belli bir kalıpta Allah'tan uzaklaştırmak adına şeytanın kendilerine oyun ve oyuncak, heva ve heveslerini şişirip, pişkinleştirip büyütecek bir hale soktu. Lakin işin rengi o değil. Nefs bizim düşmanımız değil. Nefs bizim yoldaşımız, bineğimiz, arkadaşımız. Yapmamız gereken bu saatten sonra bu. Ey nefsim, hadi kalk Rabbimize gidelim. Hadi kalk alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna gidelim. Hadi Rabbim kalk namazımızda Rabbimizi zikredelim. Ey nefsim, ya ölüm var ya, zulüm var ya, bırak ya şu hevavesi, arzuyu, içki, zinayı, şehveti, şunu bunu. Gel hadi Rabbimize gidelim. Nefsi mutmain edici en güzel haller bunlardır. Onunla dost olmak, onunla arkadaş olmak, onunla sevgililer sevgisi, en sevgiliye gitmek. Ya ona binmeden gidemeyiz. Onu da ikna <laughs> etmeliyiz.